Yıl sonu yaklaşırken milyonlarca kişinin aklında tek bir soru. iki bin yirmi beş yılında asgari ücret ne kadar olacak? Peki İzmir halkı bu konu hakkında ne düşünüyor? Gelin hep birlikte öğrenelim.
iki bin yirmi üç yılında on bir bin dört yüz iki T L olan asgari ücret iki bin yirmi dört yılı itibarıyla on yedi bin iki liraya yükselmişti. Yeni yıl yaklaşırken iki bin yirmi beş yılı için asgari ücrete yapılacak zam oranı merak konusu olmaya devam ediyor. iki bin yirmi beş asgari ücret tahmini sorulan yapay zeka ise net olarak asgari ücretin yirmi iki bin ile yirmi beş bin T L arasında olacağını tahmin ediyorum diye cevap verdi. Asgari ücret görüşmeleri öncesinde çalışanlar ve işverenler gözünü bu konuda alınacak kararlara çevirmiş durumda.
En az otuz bin lira olmalı. Çünkü hani şu anda geçim sıkıntısı bayağı bir var. Her şeye her gün zam geliyor. Ee, bu da insanların belini büküyor haliyle.
Ben aslında işverenim. Asgari ücretin yükselmesi benim çok işime gelmez. Çünkü yanımda çalıştığım insanların da maaşları yükselecek ama bu şartlar altında yaşamak çok zor. Ee, on yedi değil bence yirmi yedi, en az yirmi yedi olmalı.
Yani şu an yirmi beş bin otuz bin T L bile yapsanız enflasyonu durduramadığınız takdirde hiçbir şey ifade etmeyecektir.
Vallahi şimdi ben işverenim. Ee, on yedi bin liranın bir işçiye yetmediğini düşünüyorum. O, minimum otuz bin lira olması lazım.
on iki bin lira alan diyor halinden memnun. Bir gün gidip bir yerde bir çay içtiği yok, bir yemek yediği yok. Allah'a şükür ediyor. Yapacak bir şey yok yani.
iki bin yirmi beş yılı asgari ücret zammı için hükümet, işçi ve işveren temsilcilerinin bir araya geleceği ilk toplantı Aralık ayında yapılacak. Üç toplantıdan oluşacak görüşmelerin ardından yeni asgari ücretin Aralık ayının son haftalarında kamuoyuna açıklanması bekleniyor.